Merhabalar tarih ve insan hikayeleri meraklıları. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zaman makinesine atlayıp çoğumuzun şatolarda geçen masallarla bildiği Orta Çağ'ın bambaşka bir yüzüne, tozlu yollarında koşturan yoksul bir ailenin çocuğunun gözünden bakacağız. Hazırsanız bu zorlu ama bir o kadar da ilginç yolculuğa başlayalım. Gözlerinizi bir anlığına kapatın. Ne görkemli şatolar ne de parlak zırhlı şövalyeler var. Etrafınız çamur ve ahşap karışımı, tek odalı, küçücük bir kulübeyle çevrili. Yerler toprak, tavan ise samanla kaplı. İşte Orta Çağ Avrupa'sında bir köylü çocuğu olarak dünyaya geldiğiniz yer tam da burası. Gün horozların ilk ötüşüyle değil, midenizin gurultusuyla başlıyor. Lüks nedir bilmeyen bir hayat, sabah kahvaltısı, eğer şanslıysanız, bir parça bayat ekmek ve belki biraz yulaf lapasıdır. Doğumunuz bile başlı başına bir mücadele. Modern tıbbın olmadığı bu dönemde anneniz sizi köyün yaşlı ebesinin yardımıyla büyük riskler alarak dünyaya getiriyor. Bebeklik dönemini atlatmak ise bir mucize. Hastalıklar, yetersiz beslenme ve hijyen eksikliği yüzünden pek çok çocuk maalesef ilk yaşını bile göremiyor. Hayatta kalmayı başaran şanslı azınlıktansanız, çocukluk dediğiniz şey aslında hiç de çocukluğa benzemiyor. Oyuncaklarınız mı? Onlar tahtadan yonttuğunuz küçük figürler, çamurdan yaptığınız kaleler ya da bir dal parçası. Hayal gücünüz en büyük oyun arkadaşınız. Ama oyun oynamak için pek de vaktiniz olmuyor. Çünkü daha yürümeye başladığınız andan itibaren ailenize yardım etmek zorundasınız. Belki tarladan taş topluyor, belki de ailenin birkaç tavuğuna göz kulak oluyorsunuz. Yaşınız ilerledikçe sorumluluklarınız da artıyor. 5-6 yaşına geldiğinizde artık ailenin ekonomisine katkıda bulunan küçük bir yetişkin sayılırsınız. Eğitim mi dediniz? Kitaplar, okullar, harfler. Bunlar sizin dünyanızda neredeyse hiç var olmayan kavramlar. Eğitim, soyluların ve din adamlarının bir ayrıcalığı. Sizin okulunuz ise hayatın ta kendisi. Evet, vardı. Çocuğun ilk 6 yılı neredeyse tamamen annesinin yanında geçiyordu. Bunun ilk 2 yılı biyolojik gereksinimdi ve hayvan sütü potansiyel tehlike olarak görüldüğünden çocuğu beslemenin tek yolu emzirmekti. Ancak süt daima annenin bizzat kendisinden sağlanmamış, birçok zengin aile çocuklarına süt anne tutmuştur. Bu süt anneler sıklıkla zenginlerin evlerinde onlarla birlikte yaşamışlar, ancak diğer taraftan aileler çocuklarını uzağa da göndermişler ve zaman zaman görmeye gitmişlerdir. Çocuk ölüm oranı çok fazla olduğundan beslenmesi gereken çocuktan çok süt anne vardır. Babanızdan tarlayı nasıl süreceğinizi, hangi tohumu ne zaman ekeceğinizi, Annenizin yanında ise nasıl ekmek yapacağınızı, dikiş dikeceğinizi ya da hayvanların sütünü nasıl sağacağınızı öğrenirsiniz. Bildiğiniz tek alfabe doğanın alfabesidir. Güneşin konumundan saati, bulutların renginden havanın durumunu anlarsınız. Beslenme, hayatınızın merkezindeki en büyük endişe. Et yemek büyük bir lüks. Ailenizin sofrasına et, genellikle bayramlarda ya da özel günlerde, belki de avlanması yasak olan bir tavşanın gizlice yakalanmasıyla gelir. Günlük diyetiniz büyük oranda tahıllara, sebzelere ve baklagillere dayanır. Kendi yetiştirdiğiniz lahana, soğan, şalgam ve bezelye, yulaf ve çavdardan yapılan ekmekler en temel gıdalarınızdır. Kıtlık dönemleri ise tam bir kabus. Bir mevsim hasat kötü giderse ailenizle birlikte açlıkla yüzleşmek zorunda kalırsınız. Kıyafetleriniz de oldukça basit. Genellikle yünden veya ketenden yapılmış tek parça bir tunik giyersiniz. Bu kıyafet hem yazın hem de kışın üzerinizdedir. Ayakkabılarınız ya hiç yoktur ya da tahtadan veya kaba deriden yapılmış basit bir çarıktır. Çoğu zaman yalın ayak dolaşırsınız. Kışın soğuğu iliklerinize işlerken yazın güneş cildinizi yakar. Temizlik de büyük bir sorun. Nehirde veya gölde yıkanmak bir lüks sayılır ve bunu da sık sık yapma imkanınız olmaz. Peki bu çocuklar hiç gülmez miydi? Hiç eğlenmez miydi? Elbette eğlenirlerdi. Köy meydanında yapılan hasat şenlikleri, düğünler ve dini bayramlar bu zorlu hayatın en büyük neşe kaynaklarıydı. Bu özel günlerde insanlar bir araya gelir, müzikler çalar, danslar eder ve kıt imkanlarla hazırlanan ziyafetlerin tadını çıkarırlardı. Köydeki diğer çocuklarla oynanan basit oyunlar, anlatılan halk hikayeleri ve masallar, onların hayal dünyasını zenginleştiren en değerli anlardı. Büyüdükçe hayatınız daha da zorlaşır. Bir erkek çocuğuysanız, babanız gibi tarlada çalışmaya, feodal beye hizmet etmeye başlarsınız. Bütün gün ağır işlerde çalışır, kazancınızın büyük bir kısmını vergi olarak toprak sahibine verirsiniz. Bir kız çocuğuysanız, çok genç yaşta genellikle ailenizin kararıyla başka bir köyden bir erkekle evlendirilirsiniz. Bir kız çocuğundan beklenen şey, iyi bir eş ve anne olması, dürüst, çalışkan çocuklar yetiştirmesiydi. Sıradan ailelerin kız çocukları daha çok ev içi işlerle meşgullerdi. Yemek, temizlik, küçük çocukların bakımı, kümes ve mandıra hayvanlarının bakımı, tereyağı, peynir yapımı, yün eğirme, iplik yapma gibi işlere bakıyorlardı. Aristokrat ailelerde ise kız çocuklarından iğne işi yapması, Bir hanımefendiden beklenen çeşitli sosyal incelikleri öğrenmesi ve sergilemesi ve ev halkını yönetmeyi öğrenmesi bekleniyordu. Sonuç olarak maddi durum kız çocuklarından beklenenlerde de farklılık olmasına neden oluyordu. Aşk ya da kişisel tercihler söz konusu bile değildir. Evliliğin amacı ailelerin birleşmesi ve iş gücünün devamlılığıdır. Sonra siz de kendi çocuklarınızı bu zorlu dünyaya getirir ve döngü devam eder. Kölelik Roma'nın yıkılışıyla ortadan kalkmadı, Orta Çağ boyunca sürdü. Bir şehir ele geçirildiğinde kadın ve çocuklar köle olarak satılıyordu. Kölelerle evlenilemezdi ama köle kadınlar efendileri için pek çok çocuk doğurmuştur. Köle kadından doğan çocuk da köle kabul edilmektedir. Küçük çocuklar da köle olarak satılabiliyor ya da fidye için kaçırılabiliyordu. Bu durumda aileler çocukların koruyucu kabul ettikleri Aziz Nikolas'a dua ediyor, yortu günü olan 6 Aralık'ta çocuklara hediyeler dağıtıyorlardı. Bu hayattan bir kaçış yolu var mıydı? Çok nadiren de olsa evet. Olağanüstü bir yeteneğiniz varsa belki bir zanaatkarın yanına çırak olarak girebilir ve köy hayatından kurtulup bir kasabaya yerleşebilirdiniz. Ya da manastıra katılarak kendinizi dine adayabilir, bu sayede okuma yazma öğrenme ve daha güvenli bir hayat sürme şansı yakalayabilirdiniz. Ancak bunlar okyanustaki bir damla gibiydi. Milyonlarca çocuk için kader, doğdukları topraklarda ataları gibi yaşamak ve ömürlerini tamamlamaktı. Orta çağda yoksul bir çocuk olmak, sürekli bir hayatta kalma mücadelesi demekti. Aynı yatakta tüm kardeşler, anne baba, hatta minik ev farelerini paylaşarak yatmak demekti. Gece boyu karanlıkta şöminenin ateşi ile aydınlanan duvarı izlemek, bir arada birbirinin vücut ısısı ile daracık alanda huzur ile uyumak demekti. Ama aynı zamanda doğayla iç içe olmayı, küçük şeylerden mutlu olmayı, dayanışmayı ve ailenin ne kadar önemli olduğunu öğrenmek demekti. Onların hikayesi, bugünün konforlu dünyasında sahip olduklarımızın kıymetini bize bir kez daha hatırlatıyor. Orta Çağ Avrupa'sında yaşayan çocuklar çok çeşitli beslenemedikleri için zayıf bir bağışıklık sistemleri vardı, hastalık oranı da çok yüksek olduğundan çoğu yetişkinliğe varamadan ölüyordu. 13. yüzyılda çocukların ancak üçte ikisi 20 yaşına kadar yaşayabiliyordu. Onları en çok etkileyen hastalık vebaydı. 1261 salgını çocukların salgını olarak bilinmekteydi çünkü yetişkinden çok çocuk ölmüştü. O basit ama bir o kadar da dirençli ruhlar tarihin isimsiz kahramanlarıydı.
Her çocuk gibi Orta Çağ Avrupa'sında yaşayan çocuklar da eğleniyorlardı. Oyun onlar için de çok önemliydi. Her ne kadar erkenden evlendirilse ya da yasal sorumluluklar yüklense de sonuçta onlar çocuktu. Oyuncakları çok çeşitliydi ama belki de en ilginç olanı Aralık ayında domuzlar kesildiğinde domuz idrar torbalarını kullanarak şişirdikleri balonlardı. Bu balonlarla günümüz futboluna benzer şekilde ayakla da oynanıyordu. Bugün bilinen fırıldak da Orta Çağ'da bir çocuk oyuncağıdır. Ayrıca kiraz çekirdeği ve fındıktan misketler, tuğla ve taştan toplar, kilden, tahtadan, kumaştan kuklalar da yapmışlardır. Bazı çocuklar başı ve dizginleri çubuktan atlarla oynamışlar, geç dönemde uçurtmalar yapmışlardır. Evet arkadaşlar, bugünkü zaman yolculuğumuzun sonuna geldik. Orta Çağ'ın bu farklı yüzünü keşfetmek, umarım sizler için de benim için olduğu kadar düşündürücü ve ilginç olmuştur. Orta Çağ'da çocuk olmak ister miydiniz? Yorumlarda hangi çağda çocukluk geçirmek istediğinizi yazarsanız, o döneme göre bir sonraki çalışmamızı hazırlayabilirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tür tarihi yolculuklara devam etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi ve bir sonraki videoda hangi konuyu ele almamı istediğinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.